Herkese iyi haftalar, sağlıklı günler. Ben Ayşegül Atay. KepezBülten başlıyor. Geleceğe, gençlerimize yatırımlar tüm hızıyla devam ediyor. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü eski dokuma fabrikasında 12.500 metrekarelik alana kurdukları Antalya Bilim Merkezi'nin bilimsel olanaklarının arttırılmasını görüşmek amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ı ziyaret etti.
Akdeniz'in ilk ve tek bilim merkezinin çalışmalarına devam eden Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, AK Parti Antalya Milletvekilleri Mustafa Köse ve Kemal Çelik ile birlikte Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ı ziyaret etti. Bakanlık makamında gerçekleşen ziyarette Başkan Hakan Tütüncü, Bakan Mustafa Varank'a bilimsel sergi düzeneklerinin kurulma çalışmaları devam eden Antalya Bilim Merkezi'nin sergi sayısının ve bilimsel olanaklarının daha da artırılmasını istedi. Ankara görüşmesi sonrası açıklamada bulunan Başkan Hakan Tütüncü, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katkı ve destekleriyle Dokuma Park'a kazandırdıkları Antalya Bilim Merkezi bilimsel altyapısının daha da güçleneceğini söyledi.
Üretime ve tüketime en doğal destek yine Kepez Belediyesi'nden. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, günde 5 ton sera bitki atığının işlenerek 1,5 ton organik gübreye dönüştürüldüğü ve elde edilen gübrenin çiftçilere ücretsiz olarak ulaştırıldığı kompost üretim alanında incelemelerde bulundu.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, çiftçinin yüzünü güldüren kompost üretim çalışmalarını yerinde inceledi. Belediyenin Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne ait şantiyeyi gezen Başkan Tütüncü, kompost makinesinin bir süredir sera atıklarından toprak düzenleyici kompost gübre ürettiklerini ve bunu da çiftçilere ve üreticilere tekrar ücretsiz olarak geri verdiklerini söyledi.
Sorun değil, çözüm odaklı, engelleri aşarak devam eden bir proje haberiyle devam ediyoruz bültenimize. Doktoru ve şifayı hemşehrilerin ayağına götüren Kepez Belediyesi, Gaziler Mahallesi'ne inşa ettiği tesisi düzenlenen imza töreniyle Antalya İl Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis etti.
Gaziler Mahallesi sakinleri talep ettikleri aile sağlığı merkezine kavuşuyor. Kepez Belediye Meclisi'nin Eylül ayı olağan toplantısında oy birliğiyle tahsis talebi kabul edilen Aile Sağlığı Merkezi için Kepez Belediyesi ile İl Sağlık Müdürlüğü arasında protokol imzalandı. Vatandaşların hayatını kolaylaştıracak Aile Sağlığı Merkezi'nde 3 doktor görev alacak. Gaziler'e sınır olan Aksu ilçesinin bazı mahalleleri de imkanlardan faydalanabilecek.
Gecekondudan modern bir şehir görünümüne kavuşturulan alt ve üst yapı çalışmalarının büyük oranda tamamlandığı Barış Mahallesi birbirinden güzel Akdeniz bitkileriyle yeşillendirilecek.
Barış Mahallesi'nin kuzeyinde bulunan 2906 sokağın doğu ve batı yakası arasında vadi ve kaya engelinden dolayı uzun yıllardır yaşanan ulaşım sorunu geçtiğimiz aylarda çözülmüştü. Kepez Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Yörük Kültür Parkı'nın bulunduğu alandaki kaya ve vadi engelini ortadan kaldırarak açtığı yolla sokağı birleştirmişti. Park ve Bahçeler Müdürlüğü şimdi de mahallenin iki yakasını bir araya getiren yeni yol çalışmasının yapıldığı vadiyi yeşillendiriyor. Vadinin 500 metrekarelik alanında çocuk oyun mobilyaları ve açık hava spor aletlerinin bulunacağı bir park yapılıyor.
Kepez'de hurdacılar ve geri dönüşümcüler esnafından sonra inşaat malzemelerinde yeni toplu iş yeri hayali gerçek oluyor. Esnafa destek tüm hızıyla devam ediyor.
Kepez Belediyesi İnşaat Malzemecileri Toplu İşyeri Yapı Kooperatifi'nin Kirişçiler Bölgesi'ni yapacağı toplu işyeri imar planından sonra parselasyon çalışması da tamamlandı.
Şerafettin abicim hoş geldiniz.
Kooperatif yönetiminin, inşaat malzemecileri esnafının ve belediye bürokratlarının katıldığı törende konuşma yapan Başkan Tütüncü şunları söyledi.
Uzunca meşakkatli bir çabadan sonra İnşaat Malzemecileri sitesi yeni yeri için tapularına kavuşuyor. Büyük bir mutluluk bu bizim için.
Kepez Belediye Meclis Salonu'nda düzenlenen törenle tapular kooperatif yönetimine verildi.
Çevre dostu örnek projeler gerçekleştiren Kepez Belediyesi yaptığı faaliyetlerle gelişen ve dönüşen ilçeyi modern şehircilik hizmetleriyle tanıştırıyor. İşte Kepez'i geliştiren ve yenileyen bir müjde daha. Detaylar haberimizde.
İlçedeki yerüstü ve yeraltı çöp konteynerlarının Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün atölyelerinde üreten Kepez Belediyesi, yeraltı konteyner sistemleri çevreci, estetik ve modern bir şehir mobilyası görüntüsünün yanında ilçe sakinlerine rahat kullanım olanağı sağlamayı amaçlıyor. Çöp ve atıkları yer altında izole edecek olan konteynerler ile koku, bakteri, hastalık ve görsel kirliliğinin önüne geçilmesini sağlayacak.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Daha sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle tedbiri elden bırakmayalım. Hoşça kalın.